Merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kul hakkı nedir? Bununla ilgili bir yazı yazdım açıklama bölümüne. Videonun açıklamasından bu yazıyı okuyabilirsiniz. Evet, şimdi Minecraft videosuna başlıyorum. Bu ne? Düğme bulmaca. Şimdi ne oynuyoruz? Bir düğmeyi bulacağız. Bakın. Şimdi bu adam diyor ki sen bir odadasın diyor. Bu odanın içine bir düğme sakladım diyor. Sen git bakalım bu düğmeyi bul. Bulursan bir sonraki odaya geçersin diyor. Tam 24 tane oda varmış. Hepsine de düğmeler saklamış. Bu oyunu bilen vardır belki içinizde. Ben ilk defa oynuyorum. Şimdi bu amca diyor ki bakın burada İngilizce olarak hadi bakalım diyor. 24 tane bölüm oynayacaksın, düğmeyi bul diyor. Tamam, o zaman ne yapalım? Arayalım. Tamam. Şimdi bu düğme nerede olabilir? Şeytan aldı götürdü, satabada getirdi. Düğme düğme neredesin? Arıyorum. Burada mı la? Burada yok. Ula, kocaman odada minicik düğme arıyoruz. Şöyle bir bakayım önce. He, üst katlar falan var. Parkur gibi. O zaman bu kesin üst kata sakladı. Kesin. Şöyle bir gideyim bakayım. Ha, şuradan yukarı çıkabiliyorum. Bakın. Olayı kavradım ya. Hop. Ah, aşağı düştüm ya. O kadar da kolay değil yani. Şimdi bir daha bir bakalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Şuraya çıkmam lazım ki oraya çıkabileyim. Evet. Şimdi zannediyorum ki buradan böyle gideceğiz. Şuralarda olabilir, şuralarda olabilir ya da aşağılarda da olabilir belki ama ben göremedim. Heh, böyle atlaması da kolay değil he arkadaşlar. Evet, buralarda bir düğme yok. Ulan ne düğmeymiş bu? Hadi bakalım. Arıyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz? Buraya çıktım. Ha, şimdi şuraya atlamam lazım. Koş. Koş. İyi başardım ama hala bir düğme göremiyorum. Oo, şuraya mı saklamış acaba? Bu nereye saklamış bu amca bu düğmeyi diyeceğim. Düğme sandım onu. Aha, oradaymış. Gördüm onu. Buldu bu. He. Evet evet. Kesin bu. Bakın düğme bu. İlk düğmeyi buldum. Bak amca burada, düğme burada. Basıyorum düğmeye bakalım. Bastım. Oo, bak buton found diyor. Buton yani düğme bulundu. Bir düğme bulundu diyor. Tamam. Şimdi ikinci düğmeyi aramaya başlıyorum. Evet, şimdi ikinci düğme. İkinci düğmeyi aramaya başladı. Bu arada açıklamaya kul hakkı ile ilgili küçücük, kısacık, minnacık bir yazı yazdım arkadaşlar. Hem oynayalım hem öğrenelim. Kul hakkı nedir? Kul hakkına girmek nedir? Kul hakkı affedilir mi? Kul hakkı ile ilgili bir takım bilgiler yazdım bu videonun açıklamasına. Oradan öğrenebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Kul hakkını öğrenmeniz sizler için önemli. Bilenler için zaten bir şey yok. Ben bilmeyenlere anlatmaya çalışıyorum.
Şimdi videomuza devam edelim. İkinci düğmeyi arıyoruz ama ben göremiyorum ya. Bu ikinci düğme nerede? Bu oda değişti. Şimdi bakıyorum, bakıyorum. Ulan düğme nereye sığ? Öyle o kadar kolay değil ha. İlk bölüm diye belki arkadaşlar. İlk bölüm diye düğmeyi kolay bir yere koydu herhalde. Ya önünden falan mı geçtim de görmedim ben. Bu nerede bu düğme ya? Şimdi şöyle böyle gitsek. Bu düğmeyi bulsak, baksak, etsek. Şöyle kenarlara kenar. Bence var ya şu arkalara bir yerlere sakladı bu. Bu amca. Hah, buldum be. <laughs> Nereye saklamış seni uyanık seni. Bakın gördünüz mü? İkinci düğme de bu. Basıyorum, bastım. Evet, buton bulundu diyor. İki tane buldum. Kaldı 22 tane. Ey maşallah. Şimdi arkadaşlar üçüncü düğmeyi arıyorum. Bu düğmeler de var ya çok zor bulunuyor değil mi? Şimdi önce bir bakalım. Şuradan dumanlar çıkıyor. Buradan ateşler, alevler çıkıyor. Bu düğme nerede olabilir be? Yukarılardadır. Kesin parkur sistemi kurmuş gene. Ama ben oraya nasıl çıkacağım ki? Eyvah! Eyvah ki ne eyvah. Şimdi bakın. Ben buradan böyle çıksam oraya çıkış yok. Buradan var mı? Yok. O zaman bu aldatmaca yapıyor belki de ha. Belki de var ya bu düğme yakında. Burnumun dibinde belki de ha. Olur mu olur yani. Belli mi olur? Bakın şuraya bile koymuş olabilir. Ya ne biçim, ne kadar ustaymış bunu saklayan adam, amca. Şimdi ben arkadaşlar pes mi edeceğim? Pes etmeli miyim? Aha şu mu yoksa? Yo. Bu değil. Şu tepeye çıkamıyorum. Belki çıkar mıyım şöyle? Olmuyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir daha bakayım. Şuradan şuraya, şuradan şuraya atlasam belki şuraya çıkarım. Oradan da oraya çıkarım diye düşünüyorum. Başka da yol zaten gözükmüyor. O zaman şurayı kullanmak zorundayım. Mesela bu bir, bu iki. Şöyle şuraya atlarsam hop 3, güzel. 4, 5, tepeye çıktım be. Heh. Tamam bakın hiç çıkamadığım bir yere çıktım ha. Şöyle koş. Çok güzel. Tepelere geldim. Ama hala bir düğme gözükmüyor. Hah, buldum onu. Gördünüz mü? Adama bakın nereye saklamış. Buradan dokunurum ona. Dokundum. Evet. 3 tane düğme buldum be. Bayağı başarılı mıyım? Kendimi çok başarılı görmüyorum ama az da olsa bir başarı var yani. Sonuçta 3 düğme buldum arkadaşlar yani. Evet, şimdi 4. düğmeyi arıyoruz. Evet arkadaşlar bakın yeni bir odadayız. 4. bir düğme var ve biz bu düğmeyi nasıl bulacağız? Tabii ki arayarak bulacağız. Arayan bulurmuş. Neyi bulurmuş? Düğmeyi bulurmuş. Arayan her şeyi bulurmuş. Biz şimdi ne arıyorsak onu bulurmuşuz. Biz de düğme arıyoruz, düğmeyi bulacağız.
Evet, şeytan aldı götürdü, satabada getirdi. Nerede bu düğme ya? He, bir dakika, önce iyi bir analiz lazım. Dikkatli olmak lazım. Bu düğmeyi bulmak için var ya, önce bakacaksın abi. Önce bir planlama yapacaksın. Yani hangi yoldan gideyim? Ya kolay değil ha. Gitgide zorlaştı. Bir kere şuradan gidemeyiz. Şuradan şöyle atlasam, şunun üstünden şuraya şuraya bir deneyeyim bakayım. Şöyle. Bu araya girmiyor ki. Aha girdi. Ah düştüm. Bir dakika bir dakika. Bir daha deneyeceğim. Bakın burası sanki olacak gibi ha. Bak. Buradan buraya. Ha. Buradan buraya. Buradan buraya. Tıkandım. Şuraya karşıya mı atlayacağım? Ha, bir dakika arkadaşlar. Buradan yapacak. Şuraya atlar mı? Hiç zannetmiyorum. Renkler benim gözüme bayağı... Aa, bir dakika, şurada varmış bir şey. Evet, tıkandık. Olmadı. Pes ediyorum. Çok zor arkadaşlar. Bu bölüm gerçekten zor. Bu düğmeyi bulamayacağım diye düşünmeye başladım. Pes ediyorum. Etsem mi etmesem mi kararsızım ama şimdi bir şansımı daha deneyeceğim ya. Şöyle şuraya çıktım hadi diyelim. Oradan şuraya atlasam ne olacak ki ya? Şunun üstüne çıkmam lazım ama oraya nasıl çıkarım? İşte sorun burada. Şimdi bunun üstüne nasıl çıkarım? <clears throat> Ha, o zaman bu morun üstüne çıksak, mor binanın. Anladım. Morun üstüne nasıl çıkarım? Şuradan mora atlarım. Deminki gibi ya. Demin şimdi şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Bakın buradan o mora atlayacağım. Koşacağım. Aha atladım mı? Hadi be. Aa, bir dakika ya. Benim gitmediğim bir yol var. Bakın neresi biliyor musunuz? Şuradan girmedim ki. Bakın burada bir ara var. Evet bakın, aha işte bakın buldum ya. Parkur var burada. Ben burayı nasıl görmedim? 2 saat öbür tarafta oyalandım. Şimdi arkadaşlar bakın o düğmeyi bulacağım. O düğmeyi bulacağım. Ona yaklaştığımı hissediyorum. Yalnız buradan aşağı düşersem başa dönerim. Buradan nasıl atlayacağım ya? Koş. Heh, atladım be. Vallahi heyecan yaptım ha arkadaşlar. Düşünce başa dönüyorsun ya. Tepeye çıktım. Kendimi tebrik ediyorum. Kendimi kutluyorum ama düğme yok. Bu düğmeyi nereye koydu bunlar ya? Şöyle şuraya mı koydular acaba? Yo. Ula oğlum tepeye kadar çıktık. Nereye sun? Düğme nereye sun? Şimdi bir dakika anladım. Karşıya atlamam gerekiyor. Tamam o zaman şuradan bir uzun atlama yapmaya hazır mıyız? Ben hazırım arkadaşlar. 1, 2, 3 fırla! Başardım be. <laughs> Vallahi ben nasıl yaptım bilmiyorum ama yaptım. Ve oğlum bunun içine mi sakladınız düğmeyi? Ne yaptınız be abi ya? Ulan ne düğmeymiş bu kardeşim ya? Şimdi aşağı düşecek.
Düğme de gidecek. Şimdi bir dakika. Bakmadığım yerler, bakmadığım bir yer var mı? Kesin buralarda. Yani aşağıda değil. Şimdi 2 saat ara ara ara. Bir de aşağıda çıkıyormuş. <laughs> Gülerim yani. Ne yapayım abi, ne yapayım? Biraz daha şöyle bakalım. Heh, şöyle baksak. Bir dakika, bir dakika. Çok değişik bir oyun değil mi arkadaşlar? Heyecanlı, eğlenceli bir oyun. Ama düğmeyi herhalde şunun üstünde düğme. Ama bir dakika, ben buradan koştum. Bu tarafa atladım. Onun üstüne atlayamıyorum. Öyle değil mi arkadaşlar? Buradan koştum, buraya atladım. Düğme burada. Bu mu? Ha, buldum işte ya. Şu kapağın arkasındaymış. Bastım, buldum ya. Tamam. Evet arkadaşlar, bir bölümün sonuna geldik. 4 tane düğme buldum. Uzun video oldu. Düğme bulmak kolay iş değil. Eğer ki siz bu videoyu beğenirseniz, yeniden devam et derseniz 24 düğmeyi de bulurum arkadaşlar. Ama beğenmezseniz başka bir oyun çekeceğim. Şimdilik hoşça kalın. Videonun en başında söylediklerimi lütfen unutmayın. Videonun açıklamasını okuyun. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.